Evet arkadaşlar, bugün Whaff'tan para kazanmayı anlatacağım. Öncelikle uygulamamızı açalım. Bu Steam'den oyun alabileceğimiz veya Google Play, PayPal, istediğimiz siteden oyun alabilmeye yarayacak kolay para kazanma diyelim. Öncelikle nasıl kullanacağımızı anlatayım. İlk başlangıçta size bir kod soracak. Bu davet etme kodu. Eğer işte bu AO80817 bu kodu yazarsanız size 30 cent gelecek. 30 cent de fena bir yani para değil ilk başlangıç olarak. Bunu kullanarak 2-3 gün içinde yani veya 4 gün sizin kullanımınıza bağlı 10 dolar falan kasabilip yani Steam'den istediğiniz bir oyunu veya işte Clash of Clans falan oynuyorsanız onda 1200 elmas falan alabilirsiniz yani. Öncelikle yani bu Whaffpix denilen yerden oyunları indirip günlük açıp veya sadece indirip de kazanılanlar var. Tabi ben kullandığım için az burada. Siz ilk açtığınızda daha fazla olacak. Buradaki şeylere baktığımızda bunlar yani anlaşmalı. Yani diğer reklamcılarla. İndirdiğinizde puan başına 0,1 cent veya başka bir şey alabileceğinizi yarıyor. Premium Pix'te ise günlük kullanım. Mesela burada Fire Age'de diyor ki günlük diyor 4 dakika oyna ve 4 gün boyunca bu uygulamayı kaldırma diyor. Sana diyor her gün diyor işte 0,5 cent artı 0,1 cent yani 0,06 cent sana verelim diyorlar. Böyle bir uygulama bu. Yani arada bir şanslı, yani şans dediği arada bir koyuyor buraya, buraya indiriyorsunuz. Orada başka bir şey yok. Anlatacaklarım fazla bir şey değil. Size parayı nasıl çekeceğinizi anlatayım. Burada eğer Xbox kullanıyorsanız, ki ben kullanmıyorum yani şeye bağlı. Genelde Steam olarak kullanılır bunlar. İşte en az 20 dolar olmak şartıyla Steam'den oyun veya şey alabilmek için buradan kart kodu alabilirsiniz. Aynı şekil PayPal'dan veya işte Google Play'den, Amazon'dan, yani çeşitli şekilde alabilirsiniz bunları. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İsteğim, eğer bu videoyu izliyorsanız ve ilk başta benim kodumu yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler.